Hmm, let's see.
Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir vlog videosu çekelim dedik ve karlı havada ne yaptık? Sizin için Uludağ'a geldik.
Evet arkadaşlar, seksen yedi kışı diye çok bahsediliyor haberlerde. Biz de merak ettik nasıl oluyormuş bu seksen yedi kışı diye. Şehir içinde pek yaşayamadık açıkçası bu kışı. Hadi dedik Uludağ'a gidelim de Uludağ'da yaşayalım. İşte sizlerle beraber Uludağ'a geldik.
Uludağ'da cuma namazı kılacağız.
Evet, haydi bakalım.
<laughs> Birazdan yol videosu falan hepsi gelecek. İzleyin bakalım. Evet, daha yeni çıkmaya başladık. Bayağı aşağılarda sayılırız. Yol gördüğünüz gibi hiçbir çalışma yok. Bir tuzlama çalışması. Herhangi bir çalışma yok. Arabada da sadece kar lastiği var. Umarım yukarı kadar çıkabiliriz.
Lastiklerimiz yeni ya, muhtemelen onun bir avantajı olacak. Ya yaklaşık üç bin kilometre kullandığımız bir lastik. Ee, yeni model. Hani hiç şey olmamış.
Evet, yıl geçmiş olsa belki biraz sertleşir lastikler ama
Yani sertleşir falan da. O yüzden ben bayağı güveniyorum ama göreceğiz bakalım.
kar taze, biraz onun avantajı var ama tabii geceden kalan bir don da var altta. Biz de biraz zoru seviyoruz biliyorsunuz. <laughs> Mottomuz zoru sevmek.
Bura... <laughs>
<laughs> Mottoyu değiştirdik bugün. <laughs> Zoru severiz.
Ya burası çok, çok az kişinin kullandığı bir yer olduğu için herhalde fazla buraya yoğun.
<laughs> İmkansız biraz zaman alır. Yani çok az demeyelim de genelde turizm Çekirge tarafından akıyor. Evet.
Evet, diğer taraftan.
Burası biraz daha Bursa halkının kullandığı bir çıkış yolu. Birazdan jandarma çevirmesiyle karşılaşabiliriz.
Her ihtimale karşı yanımızda kar çoraplarımız da var.
Ama zincir isteyebilirler. Bakalım.
Bir iki bin sekiz.
Evet. Var, yapıyormuş, evet. Bakalım ne diyecekler.
Merhaba, sağ olun. Kar çorabı var, kış lastiği var.
Görebilir miyim kartları?
Tabii ki.
Ben göstereyim istersen, sen için mi?
Heh.
Ben göstereyim.
Dur açayım ben.
Çoraplara zaten bir kere kullanıldı.
Yukarıda yoğun kar yağışı var. Arabalar yukarıda da kalıyor. Aşağı taraflarda fotoğraf kalmış. Dikkatli gitmeyi tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz. İyi nöbetler.
Teşekkürler, iyi yolculuklar.
Teşekkürler.
Evet. Burada kalkmakta biraz zorlandı araba. Alt taraflarda falan çok kalan varmış yolda. Yukarıda da kalan varmış. Onun uyarısını yapıyor. Dikkatli gitmemizi söylüyor.
Kapıyı mapıyı her şeyi açmışlar arkadaşlar. Sakın siz böyle yapmayın.
<laughs>
Şu ileride sisin olduğu yerde de yoğun kar yağışı var arkadaşlar.
Evet, hava kötüleşmeye başladı. Böyle sis, buz, kar yağışı falan.
O
Tam şimdi işte burada mangallık, sucuk ekmek. <laughs>
eksi üç derecedeyiz.
Neredeyse geçen arabaların hepsinde zincir vardı. Bizde de yok. Birazdan onu da çekeriz. <laughs> Umarım yolda kalmayız. Arkadan gelen var mı? Yok. Önden gelen yok. Yolda kalırsak şey...
<laughs> Yani bir, iki, de, iki deli biziz.
<laughs> pek bağlı. <laughs>
<laughs>
Hava bayağı kötüleşti şu an.
Evet, yukarıya çıktıkça hava sıcaklığı da azaldı.
Sol tarafta hiçbir şey gözükmüyor. Birazdan dışarıdan da çekim yapacağız. Oo, bayağı araba geldi birden. Herhalde yol kapalıydı. Bu da kalan araç galiba.
Evet.
Bir aracı indiriyorlar aşağıya. Evet, beş buçuk kilometre yol kalmış gözüküyor arkadaşlar.
Burada artık yol bile belli olmuyor.
Evet, aynen. Mart ayında böyle bir hava.
Evet.
Evet, çok iyi şey oldu yani.
Taksiciler tabi bildiğiniz gibi arkadaşlar solluyordu.
Solluyor muydu? Onlarda çivili lastik var. Bizim lastikler bence şu ana kadar gayet iyi götürdü. Ne kadar kar var bilmiyorum ama bariyerlerden bakarsanız bayağı bir kar var gözüküyor.
Yani ben de bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum açıkçası bunun da. Gayet başarılı şimdiye kadar.
Markası neydi lastiklerin?
Lastikler Hankook Winter I-Cept. Tam adını aşağıya yazarız açıklamalar kısmına da.
Gideceğimiz noktaya da şu an için üç nokta sekiz kilometre kaldı. Evet, şöyle bir arkamızı göstereyim size. Bayağı bir fırtınalı bir hava var.
Felaket hem de arkadaşlar yani.
Evet.
Bildiğiniz gibi değil. Cami var şurada bir tane, onu göremiyoruz.
Şurada minaresini gördüm caminin şu an. Ama gidebilir miyiz bilmiyorum oraya. Şöyle yaklaştırayım biraz. Şurada bir nokta. Bir de yolu da çekelim şöyle size. Evet. Yol bu şekilde. Şurada arabalar da var. Evet, buranın arkası. Herhalde şuradan gideceğiz. Şurası sokak bak. Hiç araba çıkmayan yer. Oradan camiye gidiliyor. Cami açık mı? Arabayı sokabilir miyiz oraya?
Şu karşıda da böyle terk edilmiş bir yer var.
Nereden gireceğiz oraya? Ben Tamam orası da oraya girdik mi çıkamayız, ben sana söyleyeyim.
Ara burası. Hiçbir şey olmaz. Biz zoru severiz biliyorsun. <laughs> Ne diyorsun? Var mısın benimle? Evet bakalım. İnce bir buz tabakası var tabii ki. Bizden başka giren de yok oraya. Bayağı kötü bir hava arkadaşlar. Kaldık mı da kim yardım eder bize bilmiyorum burada. Ya kar aslında çok hani muhtemelen yirmi otuz santim arası bir şey ama altta biraz buz tabakası var gibi baksana. O biraz sıkıntı yaratabilir bize. Hadi gel arabaya girelim. Zincir olsaydı aslında çok sıkıntı değildi ama yani başka türlü oraya gidemeyiz. Yürüyerek gidemeyiz. Köpekler falan var çünkü çok. Bak çok köpek var. Neyse donduk biz. Arabaya bir girelim devam ederiz. Şimdi. Evet arkadaşlar biz tekrar araca girdik. Yol bayağı kötü. Etrafımızda köpekler sardı. Muhtemelen açlar. Bizim yanımızda da hiçbir şey yok. Onlara verecek. <laughs> Kendimize vermek zorunda kalabiliriz. <laughs> Evet geldiler.
Yerliler köpekler de.
Çok da bir fırtına var. Tipi var. Hayvanlar da donmuş zaten. Evet bir tanesi gidiyor önde. Caminin oraya da yürüyerek giremeyeceğiz. Zaten yürüyerek girsek de cami açık mı onu da bilmiyoruz. Yani yol bayağı kapalı. Hiç giden gelen olmamış. Bir tek şu üstteki sokak biraz açık gözüküyor. Bir araba oradan geçmiş ama ne aracıdır nedir bilmiyoruz. Orada da bir cami var.
Yani yüksek
Artık birinden birine bakacağız ama dışarıda çok zor çekim yapamıyoruz yani. Muhtemelen sesimiz de gelmiyordur size. Çok fırtınalı bir hava var çünkü. O yüzden bakalım ne yapacağımıza karar verelim. Ona göre yukarı gidersek tekrar çekim yapacağız. Evet arkadaşlar. Altta Kirazlı Camii var. Orası açıkmış. <laughs> Oraya döndük. Yukarıdaki camiler kapalıymış. Zaten yolu da kapalıydı. Biraz fandan dolayı sesimiz bozuk geliyor olabilir size. Fakat mecburen açmak zorundayız. Silecekler donuyor çünkü. Eksi beş derece dışarısı. Şimdi alta doğru döndük tekrar. Bakalım oranın yolu açıksa oraya gideceğiz. Daha kötüyse yine orada da çekim yapacağız. Hava bayağı kötü yalnız dışarıda. Dışarıda da çekim yapamıyoruz. İçeride de evet fanın ses, fanı açınca fan çok ses yapıyor.
tipi, tipi var yani şu anda.
Açmasak silecekler donuyor, çalışmıyor. Önce ısıtmamız gerekiyor. Bakalım ne olacak.
Burada da eşkıyalar yolu kesmiş tabii.
<laughs> Evet köpekler falan her tarafta. Hayvanlar donmuş da. Olmadı bir yerde zincir takacağız aracımıza.
Takmayacağız tabii ki. <laughs> Zincirimiz yok.
Yok, zincir yok arkadaşlar.
Yukarı çıkmayı da planlamıyoruz aslında. Otellerin oraya kadar. Kayak yapmayacağımız için. Evet arkadaşlar, Kirazlı'dan şimdi çıkacağız biz. Kirazlı'da çıkmadan önce bir video çekelim dedik. Kirazlı'ya geldik. Kirazlı'daki cami açıkmış bir tek. Çıkalım şimdi bir dışarıya bir bakalım. Hava nasıl? Aa, evet.
Evet arkadaşlar. Maceranın dibine vurduk. <laughs>
<laughs> Şöyle bir bakın. Çekim yapalım arkamız. Burada grader gezmiş herhalde, yolu açmış. Ee, şöyle çek. Evet, burada yolda bir çalışma ama yol buz altı hakikaten.
Evet.
Aynen, tam buz tabakası var altında. Şöyle manzarayı göstereyim size de. Bir canlı yayın olsaydı canlı yayın açardık, daha güzel olurdu aslında.
Vallahi.
Evet, şöyle alt tarafta Kirazlı yolu.
Dönüşte YouTube'dan bir canlı yayın açalım olmazsa ya.
Evet.
Şansımızı deneyelim.
Burada biraz ağaçların arasında durduk çünkü çok tipi var. Rüzgardan dolayı hem sesimiz gelmiyor hem biz rahat çekim yapamıyoruz. Görüş alanı da kısıtlı. Burası biraz daha böyle ağaçların arası vadi gibi bir bölgede özellikle durduk ki rahat çekim yapabilelim.
Ama bizden önce bir traktör falan geçmiş herhalde. Şurası geniş çünkü lastik izi.
Evet, yani bir o var bir de biz varız. Bizden başka da herhalde giren çıkan olmadı. Kepçe muhtemelen ya bir gün önce ya bu sabah yolu açtı. Ondan sonra üzerine tekrar kapanmış. Biz güzel manzaralar yakaladıkça tekrar çekim yapacağız. Arabanın bütün sensörleri ötüyor bu arada. Lastik basınç sensörü uyarı veriyor. Herhalde soğuktan dolayı.
Park sensörleri.
Park sensörleri ayrıyeten hata veriyor. Servisin yolunu gösteriyor araca. <laughs> Sensörlerin üzeri buz kaplanınca onlar şey yapıyor, ötüyor. Şuralarda falan vardı sanırım. Evet, buz kaplanmış üzeri.
Şurası, şurası da kapanmış komple.
Evet, onlar arıza veriyor. Kameralar da, evet, kameraları da açalım. Ama hava harika. Muhteşem bir hava var. Kamerayı da silelim. Böyle eksi beş derece ama çok güzel bir kar yağıyor. Çok fazla esmeyince çok güzel oluyor gerçekten. Yanımızda bir mangal olsaydı bir mangalda yapmayı düşünürdük. Şöyle manzarayı aşağıda gösterelim size.
Vallahi araba mı geliyor?
Nereden? Alttan mı? Yok ya. Gelen giden kimse yok. Bizden başka hiç kimse yok. <laughs> Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şu an Kirazlı yolundayız. Ana caddeden ayrıldık. Havada bayağı kötü. Kar fırtına tipi.
Ne ararsanız var.
Dışarıda çekim yapmak zor oluyor. Sesimiz nasıl geliyor size bilmiyoruz ama mikrofonları da kullanmadık. Yolda da zaten bizden başka hiç kimse yok. Bir saattir falan buradayız yaklaşık. Hiç gelen giden yok. Araç da dondu.
<laughs> Üşüdü yavrucak. <laughs> Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi takip edin. Teşekkürler.
Evet, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum bırakırsanız memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.